Evet sevgili dostlar, size e, bugün yirmi altı Temmuz iki bin yirmi yapmış olduğumuz bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Bu elimde gördüğünüz jel kıvamına getirilmiş. Bakın şöyle. Kokusuz, şu şekilde jel kıvamında, kokusuz, tamamen organik, kimyasallardan uzak, herhangi bir tarım ilacı, herhangi bir zehir olmayan doğal bir varroa ilacı yaptık. Ee, bu ilacı e, ilerleyen günlerde e, sonuçlarını size de izah edeceğim, anlatacağım. Bu ilacı çıtaların üst kısmına, üst kısmına, bakın şurada göstereyim size. Çıtanın tam üst kısmına nohut büyüklüğünde, bütün çıtalara nohut büyüklüğünde bırakıp kapatıyoruz. İnşallah arıcıların başının belası varroa'ya kesin bir çözüm bulduğumuzu düşünüyorum. Bunu zaman zaman farklı e, karışımlarını ben denedim. Hatta e, nane yağı, kekik yağı, e, nane yağı, kekik yağı, ısırgan otu yağı, ısırgan suyu, nane suyunu, kekik suyunu karıştırarak bir karışım elde etmiştim. Onu denedim. O da başarılı oldu. Yalnız e, koku su çok keskin olduğundan bazı arıcı dostlarımız haklı olarak şöyle bir yorum yaptılar. Ee, ana kaybına sebep olabilir. Haklı buldum. Şimdi şu anda bu yapmış olduğumuz kimyager bir arkadaşımla birlikte ben buradan ona verileri götürüyorum. O e, böyle bir karışım yaptı. Bunun içerisinde tabii ne olduğunu e, açıklamayacağım ama e, tamamen bitkisel, e, hatta bal akım zamanında bile varroa varsa, arı biti varsa arınızda bal akım zamanında bile kullanabileceğiniz bir jel bu.
Jelin herhangi bir yere bulaşması söz konusu değil. Dediğim gibi nohut büyüklüğünde çıtaların üstüne birer parça akıtıyorsunuz. Arı kovanın içerisinde sürtünerek, e, varroadan tamamen kurtulacak. İddialı bir ilaç. E, inşallah e, denemelerini yapıyoruz bunun. Şimdi e, yirmi altı Temmuz'da bunun da tanıtımını yapmak istedim. E, başarılı olursa buradan bütün arıcı dostlarıma, arıcı arkadaşlarıma müjdeyi veriyorum. Kesinlikle zehir yok, kimyasal yok, tarım ilacı yok. Tamamen bitkisel ve e, koku kesinlikle yok. Yani ana kaybına sebep olacak, ana kokusunu yok edecek koku yok. Kokusuz, e, kimyasal olmayan, zehir olmayan bir karışım bu. E, bunun sonuçlarını ilerleyen günlerde, hatta e, Çam'a gittiğimde Eylül ayında tekrar sizinle paylaşmak istiyorum. Ben bunu e, şu an çekmeden önce, videosunu çekmeden önce de e, zaman zaman e, çıtalarımın üzerine yaptım uygulamayı. Güzel sonuçlar aldım. İnşallah e, arıcı dostlara, arıcı kardeşlerime katkımız olur. E, ve insanları bu ara hem katkımız olur hem de bal tüketen insanlara, bal tüketen e, dostlarımıza, bal severlere sağlıklı, ilaçsız, zehirsiz bir bal sunarız diye düşünüyorum.